Herkese merhaba. Önümüzde yerel seçimler var. Halk sandığa gidip oy verecek, böylece demokrasi işlemiş olacak. Ama aslında işleyen ne olacak, bu önemli. İşte bu yayında size insanlığın tarih boyunca gördüğü en sinsi aldatmaca mekanizmasından söz edeceğim. Demokrasi neymiş ona bakacağım. Önce insanların kafasına demokrasi adıyla bir put yerleştirdiler. Demokrasiyi halkın kendi kendini yönetmesi diye tanıttılar. Hakimiyet halka, halkın ekseriyetine aittir dediler. Hiç kimsenin halkın üzerinde bir güce sahip olmadığını söylediler. Halkın devlet yönetimine ve karar alma sürecine katılacağını iddia ettiler. Toplumun bütün isteklerini karşılayabilecek tek hükümet biçiminin demokrasi olduğunu iddia ettiler ve ilan ettiler. Muhalefet yapma hakkının olduğunu söylediler. Bireysel özgürlüğün sahasının genişleyeceğini, demokrasinin insanlara her türlü değeri sağladığını, sağlayacağını, özgürlük ve eşitlik olduğunu, insanların temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alacağını, politik eşitlik sağlayacağını iddia ettiler. Hiç kimsenin halkın üzerinde bir güce sahip olmadığını söylediler. Böylece iktidarı ele geçirdiler ancak her seferinde bu aşamadan sonra işler değişti. Çünkü kutsallaştırdıkları ve ilahlaştırdıkları devlet aygıtını topluma tahakküm kurmak ve muhaliflerini tasfiye etmek için bir vasıta olarak ama sopa olarak kullandılar. Çünkü demokrasi putu uygulamada şeytana külahı ters giydirecek kadar sinsi bir mekanizma öngörebiliyordu. İşte şimdi bundan söz edeceğim. Medyatizma başlıyor. Demokrasi denilen şey aslında binbir suratlı, binbir suretli bir aldatmaca mekanizmasına dönüştürüldü. Yapılan şu, demokrasi esas ölçü kabul edildi. Herkes kendi meşruiyetini demokrasiye uygunlukla ifade etmeye başladı. Oluşturulan demokrasi dogmasına göre her şeyi demokrasi ölçeğinde tartışabilirsin ama ölçeği, yani demokrasinin kendisini tartışamazsın. Demokrasiyi her halükarda doğru kabul etmek zorundasın. Demokrasi ölçeğinin yanlış olduğunu ileri süremezsin. Bu hususta bir ön kabul oluşturuldu. Bu ön kabul gereği demokrasi tüm ayıpları örten bir elbise olarak kullanıldı. O yüzden bin bir suratı bin bir sureti var diyorum. Şimdi tek tek buna bakalım. Önce halkın egemenliğinin bizzat halk tarafından herhangi bir aracı olmadan kullanılmasına dair bir teori oluşturdular. Buna doğrudan demokrasi dediler. Ancak zaman içinde bu teoriyi sulandırdılar. Nüfusun artmasıyla birlikte işte halkın yönetime doğrudan doğruya katılmasının imkansız olduğunu falan söylemeye başladılar.
Doğrudan demokraside aracılar olmadığı için bunun uygulanmasının aslında imkansız olduğunu söylemeye başladılar. Halk kendi kendini yönetsin ama doğrudan olmasın dediler. Bir kere demokrasi putunu oluşturmuşlardı. Şimdi sıra onun niteliğini değiştirmeye gelmişti. Bunun için yine demokrasi adını verdikleri başka bir elbise hazırladılar. Doğrudan demokrasiyi gösterip demokrasi putu oluşturduktan sonra bunu geri çekip halkın kendisine ait olan egemenliğini temsilciler aracılığıyla kullanması modelini ileri sürdüler. Buna da temsili demokrasi dediler. Halka evet egemenlik size ait ama bunu doğrudan kullanamazsınız. Siz en iyisi kendinize bazı temsilciler seçin ve egemenliğinizi o temsilcilerin eliyle kullanın dediler. Ancak aslında bunun size ait olan egemenliği sizin adınıza bizim tayin ettiğimiz temsilciler kullansın demekten başka bir anlamı da yoktu. Öyle ya, halk kendisine gösterilen ve birileri tarafından belirlenmiş olan adaylar arasından bazılarını kendini temsil etmek üzere seçiyor. Daha doğrusu seçmiyor. Temsilcilerin kimler olacağını başkaları belirliyor, seçiyor. Halk da seçilmişler arasında oylama yapıyor. Hepsi bu. Oy verince kendi temsilcisini kendisinin seçtiğini zannediyor. Çünkü temsili demokrasi teorisinin getirdiği sistem bu. Zamanla o vekiller asıllara efendi oluyormuş. Temsilcilerin temsil ettiği halk ile bağları kalmıyormuş. Bunları hiç konuşmadılar. Zaman içinde halk ile iktidar güçleri arasında egemenliğin sahipliğine ve kullanılmasına dair problemler yaşanınca kitlesel patlamayı önlemek için halkın gazının alınmasını gerekli gördüler. Bu noktada temsili demokrasinin içine birkaç bazı taktik manevra giydirdiler. Güya egemenliğin kullanımını halk ile temsilciler arasında paylaştırdılar. Bunun için mesela referandum gibi bazı taktik araçlar kullandılar. Bazı hususlarda kendi karar verdiklerini bir de halk oyuna sunarak halka bak işte kararı siz verdiniz diyerek egemenliği kullandığı izlenimi uyandırdılar. Buna da yarı doğrudan demokrasi adını verdiler. Görüyorsunuz, bir kere demokrasi putunu benimsetip kafalara yerleştirdiler ve doğrudan demokrasiyi gösterdikten sonra hemen geri çekip yerine temsili demokrasiyi sürdüler. Gerek gördüklerinde halkın gazını almak için temsili demokrasinin içine referandum gibi bazı eklentiler yaparak halka yarı doğrudan demokrasiye geçildiğini söylediler. Böylece asıl egemen güçler iktidarlarını güvenli biçimde sürdürdü. Ancak süreç içinde bu bile ipleri elinde tutan asıl egemen güçlerin iktidar hırslarını ve tahakküm arzularını tatmin etmemeye başladı. Bu yüzden yeni yeni demokrasi türleri üretmeye, türetmeye devam ettiler. Öyle ya, bir kere demokrasi putu belleklere yerleştirilmişti.
ana esas olarak kabul ettirilmişti. Şimdi bu elbise bin bir surete büründürülüp her türlü rejimin üzerine giydirilerek kullanılabilirdi. Öyle yaptılar. Her türlü rejime demokrasi elbisesi giydirip insanlara hükmettiler. Mesela yönetim hakkını çoğunluğu elde eden siyasal iktidara bırakan, bunun içinde uyrukluk ve yaş gibi belirli kriterlere sahip olan vatandaşlara oy hakkı tanıyan bir rejim kurup adına klasik demokrasi ya da çoğulcu demokrasi dediler. Buna göre güya devlet insanların mutluluğunu sağlamakla görevli. Ancak sürekli mutlu olan hiçbir zaman halk olmadı. Sadece siyasi, idari ve mali iktidarı elinde bulunduran bir azınlık mutlu olabildi. Uygulamada temsilciler eliyle yürütülen demokrasi türü de zaman içinde iktidar sahiplerinin tahakküm hırslarını kesmemeye başladı. Salt çoğunluğun oylarını alarak iktidar olsalar da buna yakın bir muhalefette olabiliyordu. Bu da dedikleri gibi hükmetmelerine engeldi. Bunun için başka bir modele geçtiler. Bu modele göre çoğunluğun oylarını alanın yönetme hakkı sınırlandırılmadı. Çoğunluk oyunu alan iktidar mutlak yönetme biçimi uygulama hakkı kazandı. Çoğunluk oyunu alanlar diğer her şeyin üzerinde tahakküm kurabildi. Buna da çoğunlukçu mutlak demokrasi adını verdiler. Vaziyet bu noktaya geldikten sonra buna bazı itirazlar yükselmeye başladı haliyle. Bireysel eşitliği ve özgürlüğü temel edinen toplumsal siyasal kurumsallaşmayı gerekli görenler çıktı. Tüm yurttaşlara eşitlik imkanı sağlanması, herkese rekabet ve katılım imkanı tanıyan kurullar ve kurumlar oluşturulması istenildi. Bu tez liberal demokrasi modelini öne sürdü. Buna göre özgürlükçü demokrasi veya çoğulcu demokrasi olmalı, insan hak ve hürriyetleri esas alınmalıydı. Aslında böyle bir tezin savunuluyor olması bile halkın kendi egemenliğini kullanması iddiasındaki bir modelin nasıl da halktan kopuk ve halkın özgürlüklerini kısıtlayan bir niteliğe bürünmüş olduğunu göstermesi bakımından da ilginçti, önemliydi. Öyle ya, böyle bir sorun olmasaydı demokrasi uygulamasında liberal demokrasi diye bir şey ortaya çıkar mıydı? Ancak liberal demokrasi tezi teoride ve talepte kaldı, uygulanmadı. Çünkü liberal demokrasi modelinin toplum ve devlet arasında meşruiyet krizi oluşturduğu ileri sürülmeye başlandı. Devleti topluma göre kurmayan, toplumu devlete göre biçimlendiren sistemler bundan çok rahatsız oldular. Bu problemin aşılması için de demokrasinin derinleştirilmesi ve yaygınlaştırılması gerektiği savunuldu. İşte bu kapsamda radikal demokrasi kavramı ortaya atıldı. Bu yaklaşıma göre halkın demokrasiye katılımı son derece yüksek olmalıydı. Çelişkiyi görüyor musunuz? Halkın hak ve özgürlüklerini esas alan, halkın bireysel eşitliğini ve özgürlüğünü temel edinen liberal demokrasi tezini kendi tahakkümleri açısından buna karşı çıkanlar buna karşı radikal demokrasi kavramını ileri sürüyorlar ama bunu da güya halkın demokrasiye katılımının son derece yüksek olması adıyla yapıyorlar. Yürüttükleri rejime demokrasi elbisesinin başka bir modelini giydiriyorlar. Zaman içinde halkın içinden bazı sınıfların daha önemli olduğunu ve yönetmede onların daha çok söz sahibi olması gerektiğini ileri sürenler çıktı. Mesela bunlardan birisi bu kapsamda işçi sınıfının iktidarına dayanan Marksist demokrasi tezini ortaya attı. Buna göre iktidar Marksist ideolojiyi uygulamalı, bunun için de halkı zorlamalıydı. Yani halka zorla bir ideoloji dayatılacak ama bu yapılırken işçi sınıfı destek kuvvet olarak kullanılacaktı. Bu tez uygulanan demokrasilerde asıl özgürlüğe burjuva sınıfının sahip olduğunu keşfetmişti ama bir sınıfa karşı başka bir sınıfı öne sürerek yine sınıflı bir iktidar mekanizması kurmayı öneriyordu. Marksist ideolojiye dayanan bu demokrasi türünde çoğulculuk ve diyalog bulunmaz, iktidara muhalefet hakkı da olmaz. Marksist demokrasi diğer tüm demokrasi elbiselerinin gizleyerek uygulamış olduğu halka tahakkümü gizlemeden doğrudan doğruya uygulayacağını da ilan ediyordu. Bir yandan demokrasinin halk yönetimi olmasını savunan, öte yandan da özel mülkiyete karşı çıkarak liberal demokrasilere karşıt bir konumda yer alan başka bir demokrasi modeli daha üretildi ve adına da sosyalist demokrasi denildi. Ekonomik eşitlik olmadan siyasi eşitliğin olamayacağı tezine dayanan sosyalist demokrasi, kapitalist düzende bireyin gerçek anlamda özgür olamayacağını savundu. Gerçek demokrasiden söz edebilmek için bireyler arasında eğitimde, sağlıkta ve benzeri alanlarda imkan ve fırsat bakımından eşitsizliğin bulunmaması gerektiğini ileri sürdüler. Süreç içinde bir açıdan Marksist demokrasi yaklaşımına eğilimli görünse de Marksist olmayan bir bakış açısına sahip olanlar sosyal demokrasi kavramını öne sürdüler. Ekonomideki neoliberal, yani ekonomi işlerinin devletlerden ayrıştırılarak serbest bırakılması, küreselleşmenin bir uzantısı olarak desteklenmesi politikalarına tepki olarak bu model doğdu. Çok uluslu kar amaçlı kuruluşların devletlerin siyasi organlarına sızarak çıkar elde etmesini önleme amacına dayandılar. Bir ölçüye kadar devletleşme fikrini desteklediler ama özel mülkiyete de karşı çıkmadılar. Yüksek oranda vergilendirmeyi savundular. Liberal demokrasi anlayışına yapılan itirazlar başka bir demokrasi türünün daha ortaya çıkmasına sebep oldu. Amerika ve diğer büyük güçlerin çıkarlarına hizmet edecek şekilde üçüncü dünya ülkelerinin siyasal sistemlerinin yapılandırılması amacıyla düşük yoğunluklu demokrasi teorisi geliştirdiler. Buna göre Batı üçüncü dünya ülkelerine demokrasi empoze edecek ama Demokrasinin bazı özelliklerini görmezden gelerek onları gizleyecek, kendilerine hizmet edecek vesayetçi kukla yönetimler kuracaktı. Türlü demokrasi elbiseleri giydirerek kurmuş oldukları tahakküm sistemlerini gizleyenler zaman içinde aralarında çekişme ve çatışma yaşamaya başladılar. Bu çatışmadan sonra çıkar işbirliğine girdiler. Bunun için de uzlaşmacı demokrasi tezini ortaya attılar. Buna göre kararların alınmasında ve kanun yapılmasında aralarında anlaşacaklar. Mutabakat olmazsa karar almayacaklardı. Kendi çıkarlarına göre kurguladıkları bu tür bir mekanizmaya karşı uyanış olmaması için buna da demokrasi elbisesini giydirdiler. Şimdi bu size çok tanıdık gelecek, zaman içinde öyle bir sistem oluşturdular ki bu sistemde her şey lidere endeksli hale geldi. Lider aşırı kişiselleşti, dediği dedik hale geldi. Tek adam oldu. Ancak bu tek adamlık sistemine de bir meşruiyet kılıfı geçirmeleri gerekiyordu. İmdatlarına demokrasi yetişti. Kurdukları sisteme delegasyoncu demokrasi adını verdiler. Tabii kurulan her sistem muhaliflerini de üretiyordu. Demokrasinin işlerliğini azaltmaya yönelik düşüncelerin veya eylemlerin engellenmesi için de militan demokrasi, diğer adıyla mücadeleci demokrasi tezini ileri sürdüler. Buna göre demokrasinin devamlılığını sağlayacak militanlar olmalıydı. Bu tez demokrasi için bazı düşüncelerin ifadesini düşünce özgürlüğü kapsamının dışında tutuyordu. Yani halka demokrasi var, sen egemensin ama şu şu fikirleri düşünmen ve o düşüncelerini de ifade etmen suçtur, yasaktır denmiş oluyordu. Demokrasi kılıfının altında despotluk yapılıyordu. Demokrasi denilen teori hiçbir zaman insanları mutlu ve huzurlu kılmadığı için haliyle sürekli sorunlar çıktı. Bu kapsamda geliştirilen yeni mekanizmalar da yine demokrasi adıyla etiketlendi. Mesela her türlü sıkıntıda karşılıklı görüşmeye, dayanışmaya ağırlık veren ve bunu yapan kurum ve kurulların oluşturulması yaklaşımını esas alan müzakereci demokrasi tezi geliştirildi. Ancak bu da liberal demokrasinin gelişen dünya düzeninde toplumların karşılaştığı sorunların çözümünde yetersiz kaldığını ve meşruiyet bunalımı oluşturduğunu iddia edenlerin öne sürmüş olduğu bir alternatif modelden ibaretti. Halkın kendi geleceği hakkındaki kararlara katılmasını öngören mekanizmalardan biri de plebisiter demokrasi modeli oldu. Aslında bu katılım mekanizması daha çok referandum ve benzeri araçları içermekteydi. Böylece halkta yönetim üzerinde daha fazla söz sahibi olduğu duygusu uyandırdılar. Bu sisteme göre halk siyasi konulardaki düşüncelerini doğrudan yönetime iletebilecekti. Ancak plebisiter demokrasi modeli profesyonel siyasetçilerin halkı kendi çıkarları doğrultusunda manipüle etmesi, yani halkın kararlarını kendi çıkarları doğrultusunda etkilemesi ve yönlendirmesi için kullanıldı, o kadar. Her kontrol mekanizmasına, her tahakküm rejimine demokrasi elbisesi giydirilecek ya, işte internet ve bilgisayar teknolojilerinin gelişmesiyle bu araçlardan da yararlanarak halkın kontrolü için yeni bir kavram daha kullanılmaya başlandı. Siber demokrasi dedikleri bu yöntem teknik açıdan vatandaşların oylarının internet aracılığıyla kullanılmasından ibaretti. Bunun önerilmesinin asıl sebebi seçmenlerin oy tercihlerinin tespit edilmesiydi. Zira dijital oylamada gizli oy ilkesi sağlanamıyordu. Bitmedi. Her yaptıklarına demokrasi kılıfı giydirme stratejisi gereği az önce ifade etmiş olduğum çoğunluk hakimiyetini esas alan mekanizmanın bir başka versiyonunu daha geliştirdiler. Şimdi bu model de size çok tanıdık gelecek. Çünkü model halkın yönetiminin halkın çoğunluğu tarafından yapılması gerektiğini ileri sürer. Eğer halk anlaşmazlık içinde ve çelişen tercihlere sahip ise hükümetin halkın çoğunluğunun çıkarlarına hizmet etmesini esas alır. Westminster modeli demokrasi adını verilen bu model yürütme gücünün bir araya toplanmasını, iktidar güçlerinin tek merkezde birleşmesini, yani iktidar gücünün dağılmamasını, kabinenin üstünlüğünü, tek boyutlu parti sistemini, çoğunlukçu seçim sistemini, tekçi ve merkeziyetçi yönetim biçimini, temsili demokrasiyi esas alır ve çoğunluğun oyunu alan her şeye sahip olur. Westminster demokrasi modelinin çoğunlukçu özelliklerine karşı çıkanlar başka bir demokrasi modeli daha ortaya attılar. Oydaşmacı demokrasi adı verilen bu modelde çoğunluk yönetiminin çoğunluk baskısına ve iç çatışmaya dönüşmesi ihtimaline karşı çatışmadan çok oydaşmayı esas aldılar. Dışlayıcı değil kapsayıcı bir model. Dar bir çoğunluk yerine yönetici çoğunluğun kapsamını genişletmeyi esas aldılar. Çoğunluğu sınırlamak için yürütme gücünün paylaşılmasını, resmi ve gayri resmi kuvvetler ayrılığını, dengeli iki meclisli sistemi, azınlıkların temsilini, çok partili sistemi, çok boyutlu parti sistemini, nispi temsil sistemini, federalizmi, yerinden yönetimi ve halk vetosunu önerdiler. Bir başka model Maurice Duverger'in tabiriyle seçimle gelen kralları oluşturan başkanlık demokrasisiydi. Bu modelde doğrudan ya da dolaylı olarak halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı hükümet gücüne de sahip oldu. Hatta Cumhurbaşkanı ve yürütme organı yasama organına karşı sorumlu olmaktan çıktı. Yasama organı olağanüstü bir durum söz konusu olmadığı sürece devlet başkanını görevinden alma yetkisine sahip değildi.
Yürütme gücünü esas alan başkanlık demokrasisi modelinin karşısına parlamenter demokrasi modelini getirdiler. Bu modelde meclis daha güçlüdür. Yürütme organı demokratik meşruiyetini yasama meclisinden, yani parlamentodan alır bu sistemde. Devletin başı hükümet başkanından farklıdır ve her ikisi de değişen derecelerde güce sahiptir. Perde arkasından iş çevirmeye sonunda dayanamayan bazı kesimler demokrasi kılıfının altındaki esas düşünceyi açık eden bir tez daha ortaya attılar. Bazı insanların, özellikle zenginlerin ve seçkinlerin hükümetin gücünü yönetmesi gerektiğini düşünen bu tez otoriter demokrasi adıyla modellendi. Öngörülen rejimler yürütme ve yasama kolları da dahil olmak üzere genellikle bir demokrasi ile ilişkilendirilen hükümet modellerini benimsedi. Ancak hükümetin kendisi halkın elinde değildi. Bazı insanlar, özellikle zenginler ve seçkinler hükümetin gücünü yönetir hale geldi bu sistemde. Otoriter demokrasi modeline karşı çıkanlar ise katılımcı demokrasi tezini ortaya attılar. Ancak bir noktada karar kılamayıp farklı katılımcı demokrasi türleri üretmeye devam ettiler. Bunların hepsi de vatandaşlara karar verme sürecinde anlamlı anlamlı katkılar sunma fırsatı verdi. O kadar. Gerçekte ise devlet yetki sahibi kılınmış küçük birimler tarafından yönetildi. Vaziyeti kurtarmak için de sistemin sadece oylamaya dayanmayıp aynı zamanda müzakere yöntemini de uygulamasını öngördüler. Her ne kadar birileri otoriter demokrasiye karşı çıksa da demokrasi elbisesinin gizlediği yönetim mekanizmasının gerçek yüzünü gösteren otoriter demokrasiyi farklı bir kavram ile yeniden formüle ettiler. Böylece elit demokrasisi tezini ortaya attılar. Bu devleti küçük bir elit grubun yönetmesini esas almaktaydı. Hatta bu modele göre meclisin de sadece elitlerden oluşmasını öngördüler. Daha açık ifade edelim. Bu modele göre vatandaşlar sadece belirli kişilere oy verme hakkına sahiptir. O kadar. Esas yetki ve belirleme, karar verme gücü elit bir grubun elindedir. Toplumların dini hassasiyetleri de önemli bir realite olduğundan bir de dini demokrasi adı verdikleri bir model ürettiler. Bu tür demokrasilerde dini esaslara göre politika oluşturulur. Liderler dini öğretileri takip ederler. Ancak bu liderler görevlerine halk tarafından seçilirler. Demokrasi dedikleri yanı da budur zaten. İşte gördünüz, demokrasi denilen şeyin pek çok sureti var. Zamana, zemine, topluma, ortama, konjonktüre, gelişmelerin seyrine, çıkar ilişkilerine veya başka durumlara ve hallere göre bazen o model, bazen bu model, kimi zaman da karma modeller uygulanır. Her rejim, her yönetim kendini demokratik olarak tanımlar. Kendi yönetim biçimini izafe edeceği bir demokrasi türünü de mutlaka literatürde bulur.
Toplumlar demokrasi beşiğine yatırılır, demokrasi ninnileriyle uyutulur. Ama aslında güç sahipleri her şeyi kontrol altında tutar, her şeye tahakküm eder. İşte bu gerçeklikten ötürü Max Weber demokrasi kılıfının altındaki şeyi açığa çıkarıyor ve diyor ki demokraside halk güvendiği bir önder seçer ve seçilen önder şimdi siz sesinizi kesin ve bana itaat edin der. Artık halk ve parti onun işine karışamazlar. Tüm bunların üzerine ben de demokrasiyi ideoloji monarşizmi olarak tanımlıyorum. Bir ideolojinin devlet ve toplum hayatını tek başına düzenlemesine ve yine de buna demokrasi denmesine demokratik monarşizm diyorum. Bu hususta ayrı bir çalışma yapacağım için detaya girmiyorum. Evet, önce insanların kafasına demokrasi adıyla bir put yerleştirdiler. Demokrasiyi en ideal ve meşru yönetim biçimi olarak benimsettiler, kabul ettirdiler. Hatta öyle bir hale geldi ki durum, insanların fikirlerini ve fiillerini demokrasi ölçeği ile ölçmeye, insanlara demokrasiye sadakatine göre muamele etmeye başladılar. Demokrasiye zarar vermekle itham ettikleri kişileri, grupları, toplumları, fikir adamlarını, inanç topluluklarını ve başka her şeyi cezalandırdılar. En ağır yaptırımları uyguladılar. Her ne yaptılarsa demokrasi boyasıyla boyadılar. Her pisliğin üstünü demokrasi örtüsüyle örttüler. Kendilerine muhalif kim varsa ne varsa demokrasiye karşı diye, demokrasiye zarar veriyor gerekçesiyle tasfiye ettiler. Sonra da hangi türden olursa olsun ürettikleri tüm rejim biçimlerini, her türlü yönetim tarzını demokrasi kavramıyla etiketleyip insanlara tahakkümün meşruiyet kılıfı haline getirdiler. Belki de demokrasinin aslında ne olduğunu en doğru biçimde milyonlarca insanın katili Stalin tanımladı. Stalin diyor ki insanların seçimlerin yapılmış olduğunu bilmesi yeterlidir. Oy verenler hiçbir şeye karar vermez. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.